Evini yakacağını söyleyen bir kişi polisi ve itfaiyeyi harekete geçirdi. Atakum'da psikolojik sorunları olduğu tahmin edilen ve evde ailesiyle yaşadığı öğrenilen BT, ikamet ettiği binanın 7. katının penceresinden bağırarak evini yakacağını söyledi.
Olay karıştı.
Delirmiş. Herhalde eşi falan dövmüş. Alacaklar abi.
Bayağı abi. Komando geldi ya bayağı. Bayağı abi şunu da çekin ya.
Olay yerine itfaiye, polis ve sağlık ekipleriyle polis özel harekat ekipleri sevk edildi. Polis ekiplerinin uğraşı sonucunda kişi ikna edildi.
Olay karıştı.
Delirmiş. Herhalde eşi falan dövmüş.
Olay yerinde herhangi bir olumsuzluk yaşanmaması üzerine ekipler olay yerinden ayrıldı.
Şunu da çekin ya.